Makro Mikrofon'a hoş geldiniz. Ben Tuğçe.
Ben Melisa. Bugün beslenme ve sağlık dünyasının en çok konuşulan ama en az sorgulanan trendlerini masaya yatırıyoruz. Yani herkes yapıyor diye yapılanlar. Hadi başlayalım.
İlki karnivor diyeti. Adından da anlaşılacağı üzere etçil diyet. Yani sadece hayvansal gıdaların tüketildiği, bitkisel besinlerin çok kısıtlı tüketildiği ya da tüketilmediği kısıtlayıcı bir beslenme modeli. Diyette temel olarak kırmızı et, tavuk, hindi gibi ürünler, tabii ki yumurta ve hayvansal yağlar tüketiliyor ama sebze, meyve, tahıl, baklagil, kuru yemiş, şeker bunlar tüketilmiyor. Mantığı şu: karbonhidratı sıfırlayarak insülin dalgalanmasını azaltmak, yani aslında e, ketozise benzer bir metabolik durum oluşturmak, tıpkı ketojenik diyette yapıldığı gibi. Ama e, insan biyolojisi tek bir besine uyumlu değil. Dolayısıyla e, evet çok popüler oldu. Çünkü sosyal medyada çok fazla öncesi sonrası paylaşım yapıldı. Çok fazla kilo verildi. Ama sonuç o kadar da iç açıcı değil.
Bir kere bu diyetin sürdürülebilirliği yok. Özellikle uzun vadede bağırsak mikrobiyotası, kalp damar sağlığı, vitamin mineral dengesi nasıl? Orası tamamen şüpheli.
Peki bu en azından masum görünen bir diyet. Bir de bunun medikal boyutu var. Bu sene çok popüler olan zayıflama iğneleri.
Açıkçası benim de çok ilgimi çekiyor. Yani hani gerçekten etkili olabilir mi? İleride biz bunu, e, çok sık kullanabilir miyiz gibi. Ama bence iştahı kapatan, mide boşalmasını yavaşlatan bu iğneler, e, kilo verdiriyor evet ama ileride herhangi bir kas kaybı, bağırsak tembelliği ya da işte ilacı bıraktıktan sonra herhangi bir yan etki yaratıyor mu? Bunları konuşmak gerekiyor. Şu anlık bence iyi ya da kötü ayrım yapabilecek bir durumda değiliz. Biraz daha çalışma yapılmasına ve biraz daha, e, etkilerinin görülmesine ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Kesinlikle e, birkaç grupta çok etkin sonuçlar olduğu saptanmış. Ama tabii ki doğru hasta doğru doz kullanımı e, gerekiyor bu noktada. Hani bilinçsizce ya da tek başınıza alıp kullanabileceğiniz bir ürün asla değil.
Kesinlikle öyle. Tamamen doktor kontrolünde kullanılan ürünler zaten bunlar. Bunu da tekrardan hatırlatmış olalım. Yine bu yıl çok popüler olan retinol konusuna da değinmeden geçemeyeceğim. Özellikle Instagram'da çok fazla karşıma çıktı. Cilt sağlığını destekleyebilmek için retinol içmek ya da retinol yemek gibi.
Evet, ben de çok denk geldim. Hatta şöyle videolara da denk geldim. Cilt bakımı yiyorum serileri çektiler. Belki sen de denk gelmişsindir.
Evet evet maalesef denk geldim. <laughs>
Ben de yaptım o ara. Yani cilt bakımı yiyorum gibi değil ama retinolü nereden alabilirim dedim. İşte salata tüketmek yerine havuç tüketebilirim. Havucu soyacakla incelttim. Haftada belki üç dört kere yaptım ve bir hafta on güne yakın da sürdürdüm bunu. Bir haftanın sonunda şöyle ayna karşısına geçtiğimde ufacık bir değişim fark ettim kendimde ama bunun ne kadar etkili olduğunu bilmiyorum.
Belki de plasebo etkisinden dolayı böyle hissediyor olabilirsin.
Evet, belki de gerçekten plasebo olarak öyle hissettim. Bir de bu sene e, diyetlerin dışında gıda takviyeleri de çok ön plandaydı.
Ya herhangi bir eksiklik olmadan bir gıda takviyesini kullanmak bize ne kadar fayda sağlar?
Ya da zararı sebep olabilir. Şu an kış aylarında olduğumuz için C vitamini ihtiyacımız oldukça arttı. Biz bunu tabii ki takviyelerin dışında beslenmeyle almak istiyoruz. Ama şu yanılgıya düşmemek lazım. C vitamini depolanamadığı için bir kiloda yesek, bir tane de portakal yesek alacağımız miktar, yani kullanacağımız miktar değişmiyor ve tabii ki bunu ertesi güne depolayıp kullanamıyoruz. Bir de depolanabilen vitaminler var. Özellikle D vitamini tabii ki yine şu aralar çok revaçta. Bunun da bilinçsizce kullanımında D vitamini depolanabildiği için toksisiteye sebep olabiliyor. Yani zehirleyebiliyor. O yüzden tabii ki doktor önerisiyle bunu kullanmak lazım. İhtiyaca göre kullanmak lazım.
Evet, kesinlikle doktor tavsiyesiyle, onun yönlendirmesiyle kullanılması gerekiyor. Evet, şimdi yıl sonuna gelmişken böyle birazcık konuşmak istiyorum. Çok fazla vision board görüyorum. Geçen sene yapamamıştım ama bu sene yapacağım ve, e, mutlaka podcast'imizde dahil etmek istiyorum buna.
Ya çok tatlı. <laughs> Bu sene bizim için çok e, önemli bir seneydi. Çünkü hayal ettiğimiz, planladığımız bir projeyi hayata geçirdik. E, yeni başladık ama çok mutluyuz. Çok da güzel ilerlediğini düşünüyoruz. Umarız önümüzdeki sene çok daha başarılarla ve üzerine koyarak e, süreci tamamlarız.
Umarım bu süreç hayallerimizin de ötesinde olur. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi yıllar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.